Ruh-i dilberde gerçi mahtan ruşen ziya gördüm. Küduret verdi hattı, şimdi baktım bir sefa gördüm. Neye atfı nigah ettimse ahir hata gördüm. Vefa her kimseden kim istedim andan cefa gördüm. Kimi kim bir vefa dünyada gördüm, bir vefa gördüm. Fezayı aşka düştüm bir serü pavalihü hayran. Visal ümidi dilde menzilimdir vadi hicran. Bana bir deskir olsun diye halim edip ilan. Kime kim halimi izhar kıldım isteyip derman. Özümden bin beter anı derde müptela gördüm. Tasavvur eyledim aşk içre kendimden elem defin. Tahacüm etti ol ben istedimse her nedem defin. Meğer yar eylemezmiş aşıkından hiç sitem defin. Mükedder hatırımdan kılmadığı bir kimse gam defin. Safadan dem uran hemdemle de ehli riya gördüm. Perişani zülfü yar olursa dile merkez. Müneccim beyhude tedbir kılma hoş geri gelmez. Hele yaver değil kim fehmeyledim talihim özkes. Bana gösterdi gerdun, tire baktım kevkebin yüz kez. Meni bedbaht anı hergah kim baktım karar gördüm. Usandım yar ile ağyardan çektiğim gamdan. Vefa ümmidi yanlış değilmiş çün her bir ademden. Kenare gir olursam çok mu remzi bunca hemdemden. Füzuli ayıp kılman yüz çevirsem ehli alemden. Neden kim her kime yüz tuttum andan yüz bela gördüm.